Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte H S B C Bank'tan paparaya para gönderme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. H S B C Bank hesabınıza geliyorsunuz, mobil ve internet bankacılığında havale E F T para gönderim işlemini seçiyorsunuz. Havale işlemi için papara hesap numarası girilerek hesabın açıklama kısmına papara kullanıcı bilgileri, hesap numarası yazılmalıdır. Para gönderim işleminin sağlıklı bir şekilde gerçekleşmesi için kullanıcı bilginizi ve hesap numaranızı sisteme doğru bir şekilde kaydetmeniz gerekiyor. Ardından istediğiniz miktarı H S B C'den Papara'ya transfer edebilirsiniz Türk lirası cinsinden. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.